Baksana abi, yani sistem işte A C aktif, işte nereye vereceksin, ayağa mı vereceksin, ayağa verdin diyelim ki buradan göstermesi falan.
Yani ayarını, bütün sistemlerin hepsini burada yapıyorsunuz. Tabii. Tabii.
Ekranın çözünürlüğü de, ekranın kalitesi de gerçekten tekrar söylüyorum çok güzel.
Kesinlikle çok güzel.
Kapı açma tuşumuz burada. Şimdi kapı açma tuşumuzun burada olmasının sebebi de araç dediğimiz gibi prototip olduğu için bu bir deneme aracı.
Aynen.
Deneme aracından diğer sonraki yani satışta olan araçlarda o buraya gelecek.
Kesinlikle.
Buradan açıp kapatılabilecek.
Daha önce Semit'i şaşırmıştır o yüzden.
Aynen, buna şaşırmıştı.
Evet.
Bu olay buraya gelecek. Onu o şekilde düşünün lütfen. Ekstra olarak söylemek istediğim bir şey var mı diye şöyle bakıyorum. Buradaki gözlerimiz, yine buradaki gözlerimiz, buradaki benim Volkswagen'de en sevdiğim özelliklerden biri.
Evet.
Oldukça derin bir torpido gözümüz var.
Kesinlikle.
Bu gerçekten güzel. Bu da hayat kurtarıyor. Aynı zamanda kilitli. Onu da söyleyeyim. Yani kilitli olması da bir avantaj.
Evet.
Buraya değerli bir evrak koyuyordur. Para koyuyordur. Bir şey koyuyordur. Kilitleyip rahatlıkla güvence altına alabilir.
Kesinlikle yani.
Bu da bir avantaj.
Sağlam bir, sağlam bir bakışımız.
Burada bir monitörümüz var. Bu monitörde şu anda yine bağlantı yapmadı prototip olduğu için.
Daha henüz bağlantıları olmadı. Evet, tabii.
Burada koltuk sensörlerini ve bütün araçtaki okul taşıtı olduğu için kameraların hepsini burada görebiliyoruz.
Evet. Yeni yönetmeliğe, tabii yeni yönetmeliğe göre yüz on ikinin bütün olduğu kayıtlı cihazı burada zaten. İnanılmaz şeyleri var. Yani o kadar teferruatları var ki gerçekten bazen biz bile şaşırıyoruz. Yani arabanın her tarafı kablo diyebiliriz.
Ek olarak ön tarafta söylemek istediğim çok fazla bir şey yok abi.